Dişi yanzına ezmalan gırib ağacı dare şehın ve şehim gevri var gevri ezine bir. Dişi yanzına ezmalan gırib ağacı dare şehın ve şehim gevri var gevri ezine bir.
Aşiret çocuğuyam. Adım Küheylan. Kızılca Kıyamet Yaylası'nda doğmuşam. Koyaklarda kartal uçurmuşam. Kurt kovalamışam. Adam vurmuşam. Onursuz yaşanmaz demişem. Rezil rüsva etmemişem kendimi böceklere. Yavru yavru, bu yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Bu yüzden, bu yüzden böyle hoyrat kalmışam. Asi bir küheylanam. Anam rüzgar, babam gurbet. 1000 yıldır bu koğuştayam. Diz çöktürmez beni hasret. Seni sevmişem. Bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevmişem. Gururlu dağ çiçeklerini göğsüme takınır gibi. Ben sazımı kıl çadırların boynuna asıp da öyle gelmişem buraya. Yavru yavru, ölürsem miradi ölürem. Harlanmış bir kılıca alnımı dokunur gibi. Asi bir küheylanam. Gözlerini benden ayırma. Kırılıp düşerem sonra. Kimse bakmaz yarama. Bana ne getirmişen cicom? Karda çürümüş sümbül soğanlarımı. Yoksa toz kaldıran taylarımı dar geçitlerde mi kanatmışan? O göçebe sevdamızın yamacına şimdi kimler konmadı söyle. Yavru yavru, söyle kınalı kuzun nerede? Onu hangi soysuzun sürüsüne katmışan? Asi bir küheylanam, mahmuz vurma döşüme. Delerem bu duvarları, gardiyan yetişmez peşime.
Ezmalan kırım ağacı dare şehın ve şiğim gevri var gevri ezine Lişi azına Ez malam xînim axa jîndare, ji dil weşînim ger be wargeh bim ez ê nemînim.
Ben ki dipsiz uçurum boylarında paramparça olmuş ölmemişem. Ben ki huysuz nehir yataklarında yaralarımı çamurla sıvamışam. Nasıl sığaram düşündün mü şu altı adımlık tosbağa voltasına nasıl? Yavru yavru dağları çıldırtan öykümü ben bu demirlere dişlerimle yazmışam. Asi bir küheylanam, el süremezler yeleme. Bırak yırtılayım bırak, gem vurma benim dilime. Hüznün duvarlarında sıvası dökülü bir yer vardır. Bilir misen yavru, bilir misen çiçekler çentik çentik solar. Bu gever ölüsü akşamlarda. Bırak, bırak gözyaşlarımın açtığı çukurlar öylece betonda kalsın. Donansın peşime bir metelik etmez bu sırtlan adımları dolansın. Yavru yavru şapkam namusumdur koma buralarda. Koma tesbihim dağılmasın. Asi bir küheylanam, kesmez beni bu acılar. Beni vursa da bu kancıklar ancak sırtımdan vururlar. Ben aşiret çocuğuyum. Ula ben asi bir küheylanam.